Şimdi orijinalde üç oda bir salon burası. Evimiz A'dan Z'ye tadilat görmüş. Doğalgaz takılmış. İşte görebildiğimiz kadar gördük evin içerisini. Hiç masraf gerektirmiyor. Panoramik deniz manzaramız var. Şimdi altı milyon beş yüz bin lira e, fiyatımız. Site altı milyon beş yüz bin lira. E, asansörümüz var. İşte yaklaşık otuz yıllık bir site. Eşyalar bırakmıyor. Başka bir ev alacaklar. O nedenle satma niyetindeler. E, beş yüz elli lira site aidatı. İşte bir tane yüzme havuzu var. Başka bir sosyal imkan yok. Otoparkı olan e, muhiti biliyorsunuz zaten. Rüzgarda tutmayayım sizi. Devam edelim.
bin dokuz yüz doksan yedi yılı yapımı bina.
Çok güzel.
Herkes telefonda Derya, dergahımız toplandı.
<laughs> Ee, dairemiz dairemiz yetmiş metrekare alan. Burası salon ve mutfak olarak düşünülmüş. Ee, balkonumuz, geniş balkonumuz var. Ee, kısmen deniz manzaramız var e, önümüzde. Ee, arkada iki oda, e, banyo ve tuvaletten oluşan bir daire.
Ne kadar? How much is that?
<laughs> Ama işte <laughs> beş dokuz yüz istiyor müteahhitimiz. Ama e, güzel bir pazarlık payımız var. E, teklif görmek istiyor açıkçası. E, her teklife açığız.
Şeyler, iskanlar falan
Hepsi alınmış, tapumuz hepsi var. Yani onda hiçbir sıkıntımız yok.
Cansın.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Villa mesken olarak şu an geçiyor ama e, burayı ticari olarak da biz arkadaşlarla da görüştük, değerli arkadaşlar. Ticari olarak da e, tapu değiştirme şansımız var. E, ticari olarak verebiliriz, açığız. E, her türlü teklife yine açığız e, burası için. E, beraber satalım, kazanalım diyorum. yirmi dokuz istiyor ama e, dediği gibi teklifi açık. E,
Kaç metrekare?
<laughs> Burası iki yüz yetmiş metrekare. iki yüz yetmiş metrekare, üç artı bir. İşte gördüğünüz gibi büyük bir teras alanı, havuzu var. İki arabalık park yeri mevcut. Yerden ısıtma sistemi. E, klima hatları bütün çekilmiş durumda. E, kullanım olarak yani ideal bir iş yeri olabilir, bir güzellik salonu olabilir, bir diş kliniği olabilir ticari olarak da. Ve merkezi bir yerde konum. E, güzel bir e, deniz manzarası mevcut. Oturan şeylerde. Teşekkür ederiz. Ee, inşallah hayırlısıyla satalım.
Hayırlı olsun abi.
İnşallah. İnşallah. Hep beraber satalım, hep beraber kazanalım.
Evet, evet. Ya şurada da kapı varmış mesela. Orayı da iptal etmiş. Burası kapalıymış normalde, ayrı. Birleştirmiş. Değişik bir
iki artı bir olarak değil mi burası? Yoksa üç artı bir?
üç artı bir. Ee, evet. yüz e, brüt doksan net alanımız metrekare. üç oda bir salon. üç yüz lira aidatımız var. Merkeze yakın. İkinci baharını yaşayan bir evimiz. <laughs> Sağ olun. üç milyon dokuz yüz elli fiyatı.
Yapmış bak çatı şeyi kaybolmasın diye tavanları köpük yapmış.
Evet. Bir bayan e, ilgileniyor kendisi. Birçok işini kendisi yapmış. Detaylı bir şekilde satılmasını istiyor. Müşterilerimiz varsa hep beraber satalım. Sorunuz varsa teşekkür ederiz. Sağ olun. Yani onu düşünürüz sonrası için dedi. Hani herhangi bir yorum yapmadı o son zamanda. Eşyalı, eşyalı, eşyalı mı, eşyasız mı?
Güzel portföy, hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz Faruk Bey.
Hayırlı olsun inşallah.
Güzel tarafı arsa payı yüksek. sekiz bin yüz otuz altı metrekare arsası var. on tane blok var. üç artı bir. Ee, brüt yüz on metrekare, doksan üç metre, her yere yakınız zaten şu anda.
Bina yaşı kaç abi?
Ya iki bin sekiz yapımı, yirmi yıl, on sekiz yirmi yaşında falan bina.
iki bin. iki bin sekiz mi burası?
Evet, aynen. Yapı denetim raporu falan her şey var.
Daha eski ya böyle.
Skeç gibi görüşüyorsun.
Kat mülkiyetli.
Bize de anlatsana.
<laughs> Kat mülkiyetli bir şekilde. üç artı bir. Fiyatımız dört iki yüz elli. Eşyalı, komple eşyaları vereceğiz. Hiçbirini almıyoruz. Kliması, çamaşır makinesi, e, bulaşık makinesi. Geniş bir arsa alanımız var, otoparkımız var. E, ilerleyen zamanlarda arsa payından dolayı kentsel dönüşüme uygun bir e, site. E, güzel bir site. Merkezi lokasyonda. Kadınlar Denizi bir kilometre. Cruise Port sekiz yüz metre. Satalım, kazanalım. Tekliflerinizi bekliyoruz.
Hayırlı, hayırlı olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.